Öncelikle merhaba. Şu anda Bucak Halk Otobüsleri Başkanı Sayın Turgay Kendir'le birlikteyiz. Kendisiyle Bucak Halk Otobüslerinin ilçeye olan katkısını ve kendilerinin sorunlarını, beklentilerini konuşacağız. Sayın Başkanım merhaba öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle Bucak'taki sizin sorunlarınız var mıdır? Varsa nelerdir sorunlarınız?
Şimdi biz bildiğiniz gibi Bucak 40 bin nüfuslu, Burdur'un en büyük ilçesi konumunda. Sanayisiyle, ticaretiyle gayet hızlı, ekonomiye katkısı, Türkiye ekonomisine katkısı büyük olan ilçelerden birisi. Tabii ki burada da şehir içi halk otobüsleri, belediye denetimli halk otobüsleri altında 46 tane aracımızla Bucak ve Bucak halkına hizmet etmekteyiz. Tabii her yerde olduğu gibi özellikle trafikte halk otobüslerinin sorunları, insan ilişkilerinde. Ama bunlar bizim buradaki insanların tamamının, yani minibüsçülerin, halk otobüsleri çalıştıran insanların tamamının halk otobüsü sahibi, yaşını başını almış insanlar olduğu için çok fazla sorunlar, ikili ilişkilerde sorun yaşamıyoruz. Buna bizim trafikteki sorunlarda özellikle başta Emniyet Müdürümüzün, efendim belediye başkanımızın, zabıta amirlerimizin yardımlarıyla çok fazla sorunumuz yok desek olur. Yani ilçede çok fazla büyük olmadığı için çok fazla sorunumuz yok desek olur.
Evet. Peki yani belli başlı küçük sorunlarınız da olsa onların giderilmesi yönünde bir beklentiniz var mıdır? Yok.
Tabii ki, tabii ki. Yani biz zaten dediğim gibi emniyet müdürümüzle, belediye başkanımızla, efendim daire amirlerimizle hep beraber her zaman bütün sorunların çözülmesinde ve aşılmasında beraber iç içe yaşadığımız için sağ olsunlar kendileri de bize çok yardımları bulunduğundan dolayı çok fazla aşılmayacak bir sorunlarımız yok.
Evet.
Konuşarak, istişareyle bütün sorunlarımızı yardımlarıyla hallediyoruz yani.
Peki ücretlendirme nasıl oluyor? Yani beraber mi belediyeyle yoksa?
Şimdi tabii ki, tabii ki ücretlendirme bizim hiçbir zaman ücret talebimiz keyfiyet üzerine olmaz. Her zaman zaruriyetten dolayı biz belediye başkanımıza işte mazotun artışından dolayı, vergilerin artışından dolayı yıldan yıla veya 2 yılda bir bunun bir zaruret haline geldiğini iletiriz dilekçeyle. Belediyede, belediye encümenleriyle beraber Ulaştırma Komisyonu Başkanlığı'nda özellikle belediyede bu iş için bilinçli, bu işi bilen komisyon vardır. Ulaştırma Komisyonu'yla beraber bizim fiyat talebimizi değerlendirip, onlar da kendilerine göre fiyat artışlarını değerlendirip makul oranda bize fiyatı verirler.
Bu şekilde oluyor diyorsunuz.
Peki biz öğrencilerin dolmuş duraklarına, minibüs duraklarına katkısı nedir?
<laughs> Öğrenciler bırakın Bucak'ı, Türkiye genelinde her memleketin bacası sanayisidir. Yani sadece Bucak'ta değil, bizim öğrencilerimiz Türkiye'nin çeşitli il ve ilçelerinde, işte çeşitli il ve ilçelerdeki öğrenciler Bucak'ta dönüşümlü olarak her şehre artısı her zaman büyüktür. Yani öğrenci olmadığı zaman ve öğrenci olduğu zamanki Bucak'ın sadece dolmuş sektörü değil, A'dan Z'ye bütün sektörü etkilenmektedir.
Değil.
Bunda sadece Bucak değil, Türkiye'nin her şehri okullar kapandığında aynı sorunu yaşamaktadır.
Başkanım teşekkür ederiz. Bu kadardı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun. İyi günler.